Şimdi bugünle ilgili bir iki kelime söylemek istiyorum. Bizim için önemli bir gün. Bütün İslam alemi için önemli de bizim için bu yirmi yedi Mart'ın iki türlü özelliği var. Birisi BeratKandili olarak bir özelliği var. O bir senenin mizanının yazıldığı, çizildiği ya da bir senelik şeyin nedir o kayıt olan öleceklerin, yaşayacakların, tahsisatların, rızıkların, rahmetin, bereketin hepsinin kayda geçtiği bir gece olarak biliyoruz bunu. Bu yönüyle önemli bir gece. Bir yıllık icraat bu gece kayıt olur. Kim doğacak, kim ölecek, kim ne olacak diye işte Pir Efendimiz'den daha evvelinden, sohbetlerinden de dinlediğimiz şekil bu. Bizim için önemli olan taraflarından bir tanesi Pir Efendimiz'in manevi bir imtihanla vazifesinin verildiği gecedir bu gece de aynı zamanda. Yani. Başta Ebu Bekir Efendimiz bir katip, bir defterin başında Resul-i Ekrem Efendimizin başkanlığında bir toplantıda manevi bir hal imtihanı geçiriyor Efendimiz. Ee, o geçirdiği o hal imtihanını kazanıyor. Resul-i Ekrem Efendimiz Ebu Bekir Efendimiz'e diyor yaz işte Şeyh Sadi diye deftere kaydet diyor. Yani imtihanı kazandı anlamında. Pir Efendimiz yine yine hal olarak, şey olarak içinden şöyle geçiriyor. Diyor ki Şeyh Sadi şunca yıl evvel yaşamıştı diyor. Ee, kendisinin isminin de kaydedilmesi esnasında o halinin de e, şey Resul-i Ekrem Efendimizin vakıf olup iki diye yaz diyor. Şeyh Sadi Şirazi iki diye yaz diyor. Cennet Mekan Efendim daha sonra şöyle bir şey söylüyor. Yani kendi imtihanının bin dokuz yüz elli altı senesinde oluyor bu olay. Kendi imtihanının e, şeyinden sonra diyorum ben onun mizacına baktım. Şeylerine, e, karakterine, meşrebine baktım. Mihnetine, çektiği sıkıntılara baktım. Fakirle tıpatıp uyuyor diyor yani. Yani birbirimize benzer yönümüzün çok fazla olduğunu gördüm diye bir sohbetini dinlemiştim. Bunu sizinle paylaşayım istedim. Şimdi bir, bir tarafı bir senenin mizanının yapıldığı bir gece. İkinci tarafı bin dokuz yüz elli altı yılında manevi vazifesinin de verildiği gece. Bizim dergahımız olarak orası önemli. Üçüncü bir tarafı Kendisinin zahirde doğduğu gün de yirmi yedi Mart olarak biliniyor. Bugün yirmi yedi Mart e, şeyin. Eğer e, kayıtlarda iki türlü geçtiği söyleniyor. bin dokuz yüz on dokuz ya da bin dokuz yüz on yedi. on dokuz olsaydı yüz ikinci yaşını bitirmiş olacaktı. on yedi ise yüz dördüncü yaşa bitip yüz beşe dönmüş olacaktı. Bir tane daha söyleyeyim mi? İnşaata başladığımız gündür. Burada e, şu e, Gâlibî Külliyesi'nin ilk e, startının aldığı günde bir yirmi yedi Mart iki bin on bir'di. Özür dilerim, evet on bir'di. Tam on onuncu yılını bitirdik. on yılda böyle bir yere geldik. Bizim için çok farklı, çok özel bir yirmi yedi Mart. Kaç yönüyle düşünürsün.
O günkü Diyanet takviminde hiç şüphesiz ki Allah Resulü aranızdadır yazıyordu.
Doğrudur. Yani hiç öyle. Çünkü o veraset yoluyla zaten o varisleri her zaman olacak. Yani şeyi. Ama bir hatırlatmak istedim. Yani bugün, yani biraz sonra Esma'yı okurken böyle iç aleminizden bir de o tarafa doğru gidin. Şimdi Cennet Mekan Efendim'den dinlediğim bir şey vardı. Mesela e, Hazreti Resul-i Ekrem e, Selavat-ı Şerife getiriyoruz bazen derslerimizde de mesela. Yani şöyle bir gözümüzün, kulağımızın meşgul olduğu bir yerde bir selavat okumak başka bir şey, sessiz sedasız bir yerde Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz'i düşünerek bir selatü selam getirmek başka bir şeydir. Derslerin yapılırkenki halini söylüyorum. O tefekkürün esnasında bu geceyi, bugünü, bu dört özelliğini birden hatırlayarak biraz sonra alakamızı kurarsak, zikrimizi yaparsak inşallah biraz daha iyi olur diye, yani daha huşu içerisinde olur diye ümit ediyorum. Şimdi e, çok uzun tutmak istemiyorum, uzun uzun konuşmak istemiyorum. Yani o şöyle geldi böyle gitti, gecenin şu hesabı bu hesabı öyle değil. Tek özüyle e, bizim bileceğimiz bir senenin e, bilançosunun yapıldığı ya da şey e, nedir o, önümüzdeki senenin tasarlı, tasarlanmasının yapıldığı bir gece. Yani. Onu, bunu bilmenizi istiyorum. Bu geceyi değerlendirelim. O nedenle söylüyorum. Yani gecenin bir vaktini ve bir bölümünü, ta-, tabii nefsinize zulmedin demiyorum ama buraya ayırın. Bu şey içerisinde ciddi bir tövbe istiğfar edin. Gerçekten söylüyorum. Hazreti Allah'tan dileyelim. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Vazifeli olarak değil.
Lütfen özellikle isteyin. Ya Rabbi, İyyâke nâbidu ve iyyâke nestaîn diyoruz ya, biz yalnız sana ibadet eder, yalnız sana kulluk ederiz diye. Bu gece hürmetine bizi bunun sadıklarından eyleyin diye. Yani isteyin bunu. Ferdi olarak. Sadece onu kulla, ona kulluk edip sadece ondan yardım dileyen bir kul olalım. Başka güveneceğimiz yer olmasın. Zahiri işlerde belki yardımlaşmamız bilmem nemiz falan günlük içinde var gibi olur ama işin arkasında her şeyin Halikinin Hazreti Allah olduğunu bilelim. Bilmiyorum. Bir daha tekrarlamama gerek var mı? Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım diler. Oraya kulluk eder, oradan yardım diler. Yani geri kalanı teferruat. Asıl olanın bu olduğunu bilelim. Buraya ne olursunuz bu gece şöyle bir kendinize bir üç beş on dakika yirmi dakika ayırıp da bu dediğimi bir tefekkür etmenizi rica ediyorum. Abi olarak ediyorum, kardeşiniz olarak ediyorum. Benim de şey gibi bir iddiam da yok yani, bu budur, şudur, budur diye öyle bir şeyim yok. Ama ben yaşantımdan gördüğüm güzelliği sizinle paylaşıyorum. Efendimden de anladığımı anlatıyorum. otuz yedi sene yalnız bu. Öyle öyle üç beş günlük falan bir meseleyi anlatmıyorum. otuz yedi yıl kendisiyle olduğumdan anladığımı anlatıyorum. Allah'a güvendiğiniz zaman geri kalanı teferruat. Peki biz ona güvendik ve gerektiği gibi de gerekten yaptık gerçekten ama başımız da dertten gitmiyor. O senin e, savdıklarından sonra süzgecin eleyen şeyinde kalandır yani. Asıl olanın akıbeti iman ile göçebilmekse ya da kemale ermek için başımıza bir sürü bir şeylerin gelmesi gerekiyorsa o imtihan soruları olarak bunları kabul edin. Feryat etmeyin. Allah kuluna eziyet etmez. Sadece anlamaya çalışın. Asla taşıyamayacağımız bir yükü yüklemeyeceğinizi bilin. Bodoslama gidiyoruz da önüme direk çıktı da ben buradan geçemiyorum demeyin. Bu direğin şu tarafı var, bu tarafı var, altı var, üstü var. Neresinden aşılır bunun acaba diye bir bakalım. Oradan aşabilecek illaki bir yol vardır. Bizim taşıyamayacağımızı bize yüklemez yani.
O zaman haksızlık olur. Haşa. Allah noksandan münezzehtir yani. Sizin çoluğunuza çocuğunuza yapmayacağınız adaletsizliği o size yapar mı? Bu tarafını böyle tefekkür edelim inşallah. Bu geceyi böyle bir, bir an, bir, bir, bir beş on dakika, yarım saat bir vaktinde kalkın da şöyle bir, bir abdestli bir tefekkür edin seccadede. O zaman bu gece hakkında biraz daha e, şahitlik yapabiliriz diye hissediyorum. Sonra bir enteresan bir şeye karşılaştım televizyon programlarının birinde de ben e, dedi e, kardeşimizin birisi konuşurken e, Hazreti Allah'a olan müracaatlarımın cevaplarını alırım gibi falan buna yakın bir cümle kullandı. Cümleyi tek tek, tek söyleyemem. Yanındaki sordu, Allah Allah konuşuyorum demiyorsun değil mi dedi. Yok haşa öyle değil dedi. Ama yaptığım müracaatların karşılığını illaki görürüm, hissederim dedi. Bunu ne anlatırlar, lisanen duyarım, ne şekil olarak görürüm ama hissederim. O kardeşimiz bunu anlatırken ben de onu dinlediğimde aklıma bir şey geldi. Bizim e, şey e, Ümit neydi o hanımın soyadı? Yok, e, bizim Kahraman mıydı soyadı? Bir Ümit Hanım vardı, şey bizim şeycilerimizden bir tane bizim e, kızı. Ümre'ye gittiğini söylüyor kendisinin de. Ümre'de şöyle bir olay e, yapıyor. Tavaf ettim diyor, iki rekat namaz kılacağım diyor. Şöyle diyor, durdum seccadede ve Hazreti Allah'a müracaat ettim diyor. Elimi açtım. Ya Rabbi benden bu ümreyi kabul ettin mi? E, yani e, şey yaptın mı? Yaptığım işten razı oldun mu diye diyor. Yani böyle avuçlarımı açtım, Allah'a dua ediyordum diyor. Önümden birisi geçti diyor. Elinde bizim beğendik firmalarının poşeti vardı. Üzerinde beğendik yazıyor. Böyle bir cevap alırsınız yani. İlla tamam beğendim falan diye bağırmaz. Bir de onun da iyi sanatı bu. Ben soruyorum diyor, avucumu açmışım seccadede diyor. Yani yaptığım tavaf, ettiğim duadan Ya Rabbi razı mısın diyorsun diyor. Oradan poşetli biri geçiyor, beğendik yazıyor. Bunu hayatımızda gözlemleyin, göreceksiniz. Ama bazen insanların şöyle bir şeyi var. Ee, insanların derken hepimizin, ben kimseyi ayırmıyorum. Kendim içinde, her daim kendim içindeyim. Niye? Benim peygamberim de öyleydi zaten. Allah ne emrettiyse önce kendisinde tatbik eder. Ben onun ümmetiyim. Asla hiç kimse bunun da dışında olamaz zaten. Olursa onun yolunun dışında olur. Ben özelim, ben bilmem neyim diyemez yani.
Yani o yolun yolcuları olaraktan ben de kendi kendimize böyle bakıyorum. Bir işaret mutlaka görürsünüz de. Bazen insanın göremediği bir şey vardır biliyor musunuz? Bir olayla karşılaşırsınız. Bilmiyorum, ben Karadenizliyim, bizde çok oluyor da yani belki inşallah sizlerde yoktur. Biz böyle kızdığımız mı gözümüz kararıyor. Aradığımız mikrofon oluyor da elimizde haberimiz yok. Nerede bu mikrofon diye bağırıyoruz. Yani orada bir sakinleşip bir kendimize gelsek, iki üç defa bir derin nefes alsak mikrofonun elimizde olduğunu göreceğiz. Bu benim başıma niye geliyor diye feryada bastığımız zaman şöyle bir kendimize gelip bir iki üç defa nefes alsak, bunun buna benzer cevabını çok yakın bir e, etrafımızda herhangi bir yerde görmemiz olana çok yakın yani. Ama unutmayın, e, her iş bir ceza karşılığı falan değildir. Bir de kemalat tarafı vardır işin. Olumsuz bir şey geldiğimizde bu şundan dolayı başımıza geldi, şundan dolayı etti değil. Bir de şöyle bir bakacaksınız, tabii kendimize çeki düzen vereceğiz de. Onun haricinde bir de şu tarafı var bu işin yani. Orada pişeceğiz, orada yutkunmayı öğreneceğiz, durmayı öğreneceğiz. Biraz bekleyip yarınını, öbür gününü, sonraki gününü görmeye çalışacağız yani. Ve günü geldiği zaman yerli yerine oturtturabiliyorsak hikmeti yerine koymuşuz demek. O işin hikmeti yerini bulmuş demek. Biz anlayabildiysek, oturduysa. Hayatlarımızı böyle bir tefekkürden bir bölümünü geçirelim inşallah. Evet. Allah cümlenizden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim ne muradınız varsa versin. Buyurun.